Arkadaşlar selamun aleyküm. Neler olup bittiğinin ne kadar farkındasınız bilmiyorum. Ancak şuna emin olmanızı isterim ki şu an Türkiye öyle büyük bir baskı ve mücadele içinde ki bunu bir videoda anlatmak kesinlikle mümkün değil. 90'lı yılların sonuna doğru devletimiz artık yol ayrımına gelmişti. Önümüzde iki seçenek vardı. Ya parçalanmayı kabul edip Batı'nın bize izin verdiği kadar yaşamayı kabul edecektik ya da gerekirse savaşı göze alıp büyüyecektik. Bu artık kaçınılmaz hale gelmişti. Çünkü biz kendimize gelip sınırlarımızın dışına taşmazsak batılı devletler bizim sınırlarımızdan içeriye girecekti. Biz sınırlarımızın dışına çıkmayı seçtik. Bu yolun çok zor olduğunu hem dışarıdan hem de içeriden inanılmaz baskıyla karşılaşacağımızı biliyorduk. Tüm tarihi hesaplarımızı gün yüzüne çıkardık. Binlerce yıllık devlet aklımızı harekete geçirdik ve yurtta sus, cihanda sus döneminin kapandığını tüm dünyaya ilan edip harekete geçtik. Yıllarca bize Yunanistan denen mendil kadar devleti rakip olarak gösterdiler. Yunanistan'ın cüssesi neydi ki bize rakip oluyordu? Bizim hedefimiz Selçuklu'dan da Osmanlı'dan da çok daha güçlü olarak dünya sahnesine çıkmaktı. Bunun için de gerçek rakipleri hedef seçmemiz gerekiyordu. Öyle de yaptık. Ankara'yı merkez alan, önce benim çıkarım diyen devlet anlayışını hakim kıldık. Batı'dan uzaklaşıp kendi güç haritamızı oluşturmaya başladık. Doğu Akdeniz'e donanmamızla ve tüm gücümüzle indik. Alabildiğine güçlenen donanma ve diğer savunma araçlarımızla Doğu Akdeniz'deki Batı'nın planlarını bozduk, kendi oyunumuzu kurmaya başladık. Afrika'da Fransa ile büyük bir mücadeleye girişirken Fransa'nın hala sömürmeye devam ettiği Afrika ülkelerinde büyükelçilikler açtık. İş adamlarımızla, askerimizle, istihbarat teşkilatımızla, teknolojimizle o ülkelere gittik. O ülkelerin vatandaşlarına Fransa'nın yaptıklarını tüm açıklığıyla anlatıp Fransa'ya karşı ayaklanmaları için politikalar uygulamaya başladık. İlk sonuç da Mali'den geldi. Mali'de Fransa'ya göbekten bağlı devlet başkanının devrilip yerine bize yakın olan yönetimin gelmesini sağladık. Hedefimiz artık Fransa'ydı ve Fransa'nın can damarlarını kesmeye kararlıydık. Libya'ya gittik. Fransa'nın en çok sömürdüğü ülkelerden birisiydi Libya. Sarraç hükümetini ipten alıp Doğu Akdeniz'de paylaşım anlaşmasını yaptık. Sınırlarımızı belirledik.
Fransa'nın çıkarlarına burada da hançerimizi saplıyorduk. Askerimizle ve istihbaratımızla Libya'ya yerleştik. Kuzey, Orta ve Doğu Afrika'da inanılmaz nüfuz alanları elde etmeye başladık. Fransa'nın küçük akıllı lideri Macron'un ve Fransız basınının neden ısrarla Türkiye'ye ve Erdoğan'a şiddetle saldırdığını sanıyorsunuz? Tüm Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'nın tamamında, Balkanlar'da, Avrupa'nın içlerinde tıpkı Osmanlı döneminde olduğu gibi aklımızı kullanarak hem güç alanları inşa etmeye hem de büyük kazanımlar elde etmeye başladık. Yetti mi? Tabii ki yetmedi. Türkiye Azerbaycan'a yürü Karabağ'ı al, sonuna kadar desteğim arkanda diyerek Anadolu ile Türk Cumhuriyetlerinin bağlantısını sağladık. Karabağ Savaşı'yla Kafkasların jeopolitiğini değiştirdik. ABD ve Avrupa'nın Kafkaslarla bağını kopardık. Artık Anadolu ile Orta Asya birbirine bağlandı. Ekonomik, güvenlik alanında oluşan bu bağ zamanla siyasi birlikteliğe, yani Türk devletlerinin birleşmesine dönecek. Bu öyle bir değişim getirecek ki Rusya'nın da korkulu rüyalarından birisi olan güneyden Türk devletleriyle çevrelenme durumuyla karşılaşmasına neden olacak. Suriye'de bize karşı kurulmaya çalışılan PKK devletini yaptığımız 4 harekatla parçaladık. Göreceksiniz arkadaşlar, Kuzey Suriye çok yakın bir gelecekte bizim topraklarımıza katılacak. Aynı anda Irak'ta da Pençe Kartal operasyonlarıyla harekatlarımızı yaptık. Amerika'nın bize karşı kullanılması için on binlerce tır silahla desteklediği YPG'lileri dozer gibi ezdik geçtik. İpek Yolu projesine katıldık. Sadece bu projeden her yıl yüz milyarlarca dolar gelir hazinemize akacak. Doğalgaz keşifleriyle en büyük cari açığımız olan enerji ithalatını sonlandıracağız. Maden yataklarımızı artık işlenmiş ürün olarak ihraç etmeye başladık. Dünyada geleceğin en stratejik 3 tane ürünü olacak. Bunlar bor, lityum ve toryum. Borda dünya birincisiyiz. Lityum madeninde yeraltı kaynağımız çok yok. Ancak geçtiğimiz aylarda bilim adamlarımız bor madeninin atıklarından lityum üretmeyi başardı. Dış basını takip edenler bilir. Bu gelişme dış basına hemen yansıdı. Türkiye lityumda yakın gelecekte dünya lideri olacak haberleri ardı ardına gelmeye başladı. Lityum neden mi çok önemli? Sadece birini söylesem yeterli olacaktır sanırım. Elektrikli araçların bataryalarının en önemli ham maddesi lityum. Lityum yoksa elektrikli araçlarda yok. Sadece bu alandan bile kazanacaklarımızı bir hayal edin arkadaşlar. Uzay hamlemizi başlattık.
Gelecekte tüm savaşlar, tüm iletişim uzaydan yönetilecek. Güçlü olmak isteyen her devlet mutlak surette uzayda bulunmak zorunda. Yerli ve milli uydularımızla, roketlerimizle, uzay araçlarımızla Türkiye oralarda da çok güçlü olarak bulunacak, göreceksiniz. Türkiye zaten uzun zamandır batıdan kopmaya başlamıştı. Bunu karşı tarafta çok iyi anladı. Türkiye'nin rotası değişmesin, eski gücüne dönmesin diye hamle üstüne hamle yaptılar. En son 15 Temmuz ile bizi işgal etmeye kalkıştılar. Bu Türkiye için artık milattı. 15 Temmuz zaten ilişkilerimizin bozuk olduğu Amerika ile aramızdaki münasebetlerin yıkılması anlamına geliyordu. Gittik Rusya ile S-400 anlaşmasını yaptık. Amerika'nın bağırıp çağırmasının nedeni S-400 füzeleri değil arkadaşlar. Onların esas derdi Türkiye'nin tekrar batı eksenine dönmesi. Daha açık söyleyeyim. Tek amaçları Türkiye'nin Amerika'nın her dediğini yapan eski günlerine dönmesi. Dostlarım, birazdan söyleyeceklerim ise kesinlikle ama kesinlikle bu vatana canı gönülden ve ölümüne bağlı CHP'li vatandaşlarımız için değildir. CHP seçmeninin %99'u Türkiye'ye ve İslamiyet'e canı gönülden bağlıdır. Ancak CHP'nin içinde oranı %1 olan ama sesi çok çıkan azgın bir azınlık vardır. Bu kesim aslında ne CHP'li ne de Atatürkçüdür. Bunlar sadece ihanetlerini gizlemek için bu ülkenin ortak değeri olan Mustafa Kemal'in arkasına saklanmışlardır. Bunlar hem İslam'a hem ülkemize hem de Atatürk'e inanılmaz nefret dolu olan bir gruptur. Bunlar PKK ile de FETÖ ile de Amerika ve Avrupa ile de aynı söylem birliğine sahiptir. Sosyal medyada yaptıkları paylaşımlarla vatansever insanlarımızı zehirleyen işte bu gruptur. Arkadaşlar, Türkiye artık gemileri gerçekten yakmış durumda. Herkesin ortak bir görüşü var ki Amerika ile aramızdaki mücadele daha da sertleşecek. Amerika'nın yapacakları gün gibi ortada. Güneyden PKK, YPG ile bizi sıkıştıracak. Batı'da ise Yunanistan'ı silahlandırıp bize saldırmasını sağlayacak. Amerika'nın bu planına Fransa'da yoğun derecede destek vermekte. Amerika sadece bu kadarla da kalmayacak. İçimizden de destekçileri vasıtasıyla saldıracak. Hatta saldıracak demeyelim, saldırmaya başladılar bile. HDP'nin zaten PKK'nın uzantısı ve Türkiye'nin parçalanmasını hedeflediği belli. Ancak burada bakmamız gereken HDP değil, onun kan kardeşi CHP. Yeni Amerikan Başkanı Biden. Hatırlarsanız başkan olmadan önce Erdoğan'ı devirmek için Türkiye'deki muhalefeti destekleyeceğiz diye açıklama yapmış ve CHP'yi işaret etmişti.
Biden'ın işaretinden sonraki gelişmeleri az çok biliyorsunuz. Kılıçdaroğlu Biden seçildikten sonra onu dünyada ilk kutlayan tek muhalefet lideri oldu. Hatta o kadar hızlı davrandı ki devletimizin resmi açıklamasını bile bekleme gereği duymadı. Ardından Kılıçdaroğlu'nun yardımcısı Ünal Çeviköz açıkça Amerika'nın Türkiye'ye müdahale etmesini talep etti. Dikkat edin arkadaşlar, Biden seçildikten sonra CHP'nin devletimize saldırması HDP'yi geçmiş durumda. Amerika Türkiye ile birebir savaşa girmez. Ancak içeride CHP'nin başını çektiği partilerle Türkiye'ye saldırılarını artıracak. CHP'li bazı milletvekillerinin ordumuza saldırması satılık demesi, CHP'li bazı gazetecilerin her gün dinimize, devletimize ve silahlı kuvvetlerimize hakaret yağdırmaları, en son Gara'da 13 vatandaşımız şehit edildikten sonra Kılıçdaroğlu'nun Amerika ve PKK yerine ordumuzu ve devletimizi hedef alması, hepsi ama hepsi CHP'nin artık Amerika ile birlikte Türkiye'ye saldırdığının kanıtları. Sözde taziye mesajı yayınlıyorlar, mesajlarında bir kere olsun PKK'nın adını geçirmeyip aklamaya çalışıyorlar. Bunlar ülkeyi, milleti, geçmişi ve geleceğimizi batılı devletlerin iktidar alanlarına teslim edecek adımlar atıyorlar, oluşumların, eğilimlerin içine giriyorlar. Bunların kullandıkları dil kesinlikle bu topraklara ait değil. Tamamen yıkım ve mandacı zihniyetle bize saldırıyorlar. Siz bakmayın arkadaşlar Kılıçdaroğlu ve ekibinin Atatürk'ten bahsetmelerine. Bunların Atatürkçülük diye bir dertleri asla olmadı. Bunlar Atatürk'ü sadece kendilerine maske yaptılar. Bizi biz yapan her şeyimize artık açıktan açığa saldırıyorlar. Amerika'nın dost dediğine dost, Türkiye'nin dost dediğine düşman oluyorlar. Katar'a, Libya'ya, Azerbaycan'a dost diyoruz. Bunlar nefretlerini kusarak bu ülkelere saldırıyorlar. FETÖ ağzıyla konuşup 15 Temmuz'a kontrollü darbe diyorlar. Bize karşı Doğu Akdeniz'de Fransız ve Amerikalı, Ege'de ise Yunan oluyorlar. Selçuk Bayraktar Türkiye'ye çağ atlatıyor. Bunlar Selçuk Bayraktar'ı ve SİHA'larımızı bitirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Tarihe bakın arkadaşlar. Bunlar değil miydi Mustafa Kemal'in başlattığı savunma hamlelerini sırf Amerika üzülmesin diye bitiren? Bunlar değil miydi ilk yerli otomobilimiz olan devrimi bitiren? Bunlar değil miydi Atatürk'ün başlattığı kalkınma hamlelerini yok edip bizi Amerika'ya köle eden? Bunlar değil miydi arkadaşlar?
Gezi'de bu ülkeye 100 milyar dolar kaybettirenlerle birlikte oldular. Güneydoğumuzda Hendek Savaşı verirken onlarca asker ve polisimizi şehit eden PKK'lılara arkadaş diyerek hitap ettiler. Boğaziçi'nden başlayıp bütün üniversitelere, İstanbul'dan başlayıp bütün şehirlere yaymak istedikleri sokakları ve evlerimizi ateşe verecek isyan planlarına kalkıştılar. Salgın süreci yaşadık. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Avrupa ve Amerika'nın düştüğü kötü durumlara düşmedik. Kılıçdaroğlu ve tayfası bu manzaraya rağmen devlete destek olacaklarına her seferinde yapılan hizmetleri kötülediler, aşağıladılar. CHP'ye yakın olan bazı gazeteciler şehir hastanelerine boşu boşuna masraf yapılıyor diye karalamaya kalktılar. Sosyal medyayı hatırlayın arkadaşlar. Bunlardan bazıları hiç alakası olmamasına rağmen salgın sürecini kullanıp İslamiyet'e olanca nefretleriyle saldırdılar. Yüz binlerce imamı toplasanız bir şişe kolonya etmez ya da Diyanet yeni din görevlisi alacağına akut köpeği alsa daha faydalı olur diyerek her türlü alçaklıklarını, rezilliklerini sergilediler. Hatırlayın arkadaşlar, Almanlar, Fransızlar ve Yunanlılar bir olup denizde gemimize baskın düzenlediler. Kılıçdaroğlu kalkıp bu ülkelere laf söyleyeceğine Türkiye'yi suçlayan açıklamalar yaptı. İzmir deprem felaketini yaşarken, yıkılan binaların enkazı kaldırılırken, millet canıyla uğraşırken aynı günlerde CHP'li Bornova Belediyesi'nin daha büyük Atatürk heykelini Bornova'ya kazandıracağına dair hesabından paylaşım yapması, Başkan Erdoğan'ın uzay hamlemizi açıkladığının ertesinde CHP'li Bolu Belediyesi'nin 10 metrelik bozayı heykeli dikeceğini ilan etmesi, Can Ataklı denen gazetecinin sırf Erdoğan devrilsin diye Türkiye'nin çok büyük felaketler yaşamasını ya da ordumuzun yurt dışında çok büyük hezimet yaşamasını talep etmesi ve diğerleri. Hepsi ama hepsi şunu gösterdi ki CHP sadece isim olarak bize ait ancak ruhen ve kalben bu ülkeye ait değil. Yazacak ve söyleyecek çok şey var arkadaşlar. Ancak gerçek olan şu ki Erdoğan bu ülkede tam bir devrim yapmış durumda. Milliyetçi, vatansever ve Atatürkçü bilinenlerin gerçekte kim olduklarını tek tek ortaya çıkarmış durumda. CHP'li vatandaşlarımızın aslında en çok CHP parti yönetimi tarafından sömürüldüğünü ortaya çıkarmış durumda. Türkiye'nin muhalefet partisi sanılan CHP'nin nasıl bir parti olduğunu, Aslında Türkiye'ye değil, Türkiye'nin düşmanlarıyla nasıl dost olduğunu, CHP'nin derdinin iktidara gelmek değil, bize zararı dokunsa da Türkiye'nin batıya tekrar köle olmasını hedeflediğini ortaya çıkarmış durumda. Kılıçdaroğlu'nun dostlarımızla iktidara geleceğiz derken kimleri kastettiğini hiç düşünmediniz mi arkadaşlar? Ya da Muharrem İnce CHP'den istifa ederken neden bunların ihanetlerini canlı yayında haykırarak istifa etti hiç merak etmediniz mi? Artık yol ayrımındayız. Hilal ve Haç'ın savaşı tekrar başlamış durumda. Siyasi görüşümüz ne olursa olsun hepimiz bu bayrağın altında toplanmak zorundayız. Şuna emin olun ki CHP'nin parti yönetimi bizim davamızda asla yanımızda olmayacak. Onlar batıdan medet ummaya devam edecekler. Siz zannetmeyin ki CHP'nin seçmeni de Kılıçdaroğlu ve ekibinden memnun. Onlar da Kılıçdaroğlu ve ekibinin bu ülkeye nasıl saldırdığını çok iyi görüyorlar. Kılıçdaroğlu'nun CHP'den Atatürkçüleri ve vatanseverleri nasıl kovduğunu çok iyi biliyorlar. Binlerce yıllık devlet aklımız artık devrede. Hiç endişeniz olmasın arkadaşlar. Biz bu yolda kararlılıkla yürümeye devam edeceğiz. Ancak bu süreçte Amerika, Avrupa ve CHP bize karşı saldırılarını daha da artıracak. Ne yaparlarsa yapsınlar bizi çıktığımız bu yoldan asla ama asla döndüremeyecekler. Unutmayın arkadaşlar, devlet çok kincidir ve yapılanları asla unutmaz. Sadece uygun zamanın gelmesini bekler. O zaman geldiğinde de kimsenin beklemediği anda yumruğunu indirir. Selahattin Demirtaş açıkça devlete meydan okumaya başlayınca bir gece ansızın nasıl hapse yollandıysa emin olun ki Kılıçdaroğlu da aynı akibete koşuyor. Freni patlamış kamyon misali nerede duvara toslayacağı şu an belli değil deseniz de ben size söyleyeyim arkadaşlar. Böyle devam ettiği sürece Demirtaş'a çok yakında koğuş arkadaşı olacak. Göreceksiniz arkadaşlar, devlet yakında önce HDP'ye sonra da onun kan kardeşi Kılıçdaroğlu ve ekibine hukuk eliyle gerekli müdahaleyi yapacak. Bundan kesinlikle şüpheniz olmasın. Kalın sağlıcakla dostlarım. Allah'a emanet olun.